Arkadaşlar yeni bir Familyoner videosuyla tekrar karşınızdayım. on altı yaşında milyoner olmak serimizin doksan ikinci günündeyiz. Bugün tarih yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dört. E, yaptığımız değişiklikler, e, meyvelerini vermeye başladı. Bun-, Bunlardan iyi ki Asuzu'ydu. Büyük çapta neredeyse portföyümüzün yarısını, e, Asuzu'ya döndürmüştük ve bugün gerçekten sabah çok güzel değildi ama son kapanışa iki saat üç saat kala artı beşten tavana doğru gitti ve tavanda kapattı. Ve şu yüz on sekiz altmış fiyatından işlemini sonlandırdı. Gerçekten güzel bir kapanıştı. Biraz, e, bugün farklı olarak serimizde Asuzu'nun bir tık teknik anlamda da incelemesini yapmak istiyorum bu son kapanışından itibaren. Arkadaşlar yüz on sekiz altmıştan kapadı dedik. E, yaklaşık bir aylık grafiğine bakıyoruz şu an. Bir aylık grafiğinde de, e, son bir haftalık kanal direncini kırmış oldu. Yani yüz on dört buçuğu güzel bir şekilde kırdı. Birkaç gün daha bu, e, kırılımın üstünde kalırsa bu gerçekten gayet olumlu. Daha artık hedeflerimiz yukarıya gider demek. Onun haricinde diğer aylık, e, kanal direncimiz olan, üst kanal direncimiz olan seviyede yaklaşık yüz yirmi altı yüz yirmi yedi seviyeleri. Eğer bu seviyeleri de geçerse, e, ve buralarda kalıcı hale gelirse, e, sonraki adımlarımız yüz yirmi dokuz yüz otuz dokuz şeklinde devam ediyor. E, gerçekten takip etmeye devam ediyoruz, izlemeye de devam ediyoruz. Diğer hissemize geçelim arkadaşlar. Diğer hissemiz Tümosan. Tümosan hala tam, e, üzerindeki şeyi atamamış durumda, yani yorganımı atamamış desem ne desem bilemedim. E, ama gayet sakin sakin usul usul gidiyor. Bugün bir elli üç, yüzde bir elli üç artışla kapattı ve yüz yetmiş iki seksen seviyesinden işlem görüyor. E, onu da hala takip etmeye devam ediyoruz. Zaten dediğim gibi, her zaman dediğim gibi bir hissede maliyetleriniz çok düşükse gerçekten hani isterse tavan olsa bile hani çok fazla sizi yıpratmıyor, çok fazla, e, düşündürmüyor ve uykularınızı kaçırmıyor geceleri. Bunun da gerçekten en güzel örneklerinden biri Tümosan oldu bizim için. Hisselerimize genel itibariyle bakacak olursak Asuzu'dan yaklaşık, e, maliyetimiz yüz beş liraydı, yüz on sekize geldi ve yaklaşık iki bin iki yüz altmış iki T L'lik bir net karımız bulunmakta. Tümosan içinde hala beş bin üç yüz elli T L'lik bir net karımız korunmaya devam ediyor. Onu da bu şekilde söyleyebiliriz. Asuzu'dan şu an toplam, e, elimizdeki para yirmi bin sekiz yüz yetmiş üç T L, T M S N'de de on altı bin dört yüz on altı T L bulunmakta. Yavaş yavaş toplam paraya da geçmek istiyorum. Toplam paraya da geçecek olursak yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dört itibariyle toplam paramız otuz yedi bin iki yüz seksen dokuz oldu. Ee, gerçekten yavaş yavaş gidiyoruz ama emin adımlarla gidiyoruz, yani bunu söyleyebilirim. Ee, bugünlük serimizin sonuna doğru geldik arkadaşlar.
Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu beğ-, beğenileriniz bizim devamlılığımızı sağlayabilmemiz için gerçekten çok önemli. Aklınıza takılan sorular varsa, hani bu teknik anlamda, o şey anlamda olmazsa sevinirim. Hani hisse soruları falan olmazsa sevinirim. Ee, onun haricinde aklınıza takılan her şeyi cevaplayabiliriz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim herkese.